Yeni bir aşk mı yoksa yeniden bu ilişkiye bir şans vermek mi? Ee, hemen sorumu sordum. Şimdi öncelikli olarak burada artık yeniden bir sürecin başlaması gerektiğinin daha uygun olduğunu gösteren çok güzel kartlar geldi. Yani sürecinizde artık eskiyle alakalı e, vermiş olduğunuz mücadele, çaba, bunların karşılığını çok alamadığınızı ya da bunlarla ilgili sürekli bir döngüde sıkıştığınızı net olarak gösteriyor zaten kartlar. E, ve artık sürecinizde özellikle e, bu eski ilişki ya da aklınızın kaldığı yeni biten durumunuzla alakalı şöyle bir şey söyleyebiliriz. Burada aslında dağ gibi birikmiş bir sıkıntı, stres, olamayan, gerçekleşemeyen durumlar söz konusu. Veya siz burada özellikle bu konuları e, zar zor çözebilirsiniz ve bunları sadece siz çözmüş olursunuz. Yani burada karşı tarafın büyük bir çabası, özverisi olmamış olur. Tek taraflı çaba da sizi buradan e, çok kısa bir mesafeye kadar götürür. Tekrar aynı konular gündeminizde olur. Çünkü burada özellikle sürecinizde e, bu biten, yani geçmiş ilişkinizle alakalı birçok şey halının altına süpürülmüş. Yani burada aslında çok fazla konu birikmiş durumda. E, artık burada köklü bir temizlik yapılması, köklü bir şekilde değişimin olması gerekiyor. E, biraz arınma süreci, biraz değişiklik süreci aslında size oldukça iyi gelecektir. Çünkü buradaki ilişki bittikten sonra hayatınıza yeni bir konunun ya da yeni bir ilişkinin varlığı, yeni bir fırsatın gelme durumu da oldukça fazla bir şekilde görülüyor. Kısacası yeni e, ilişkiye merhaba, e, giden ilişkiye bay bay e, denilebilir diyebilirim.